I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, and I want to spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try, just the two of us.
Günaydın, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün çok heyecanlıyım çünkü dün akşam evimize hayatımızı değiştirecek bir bebek geldi diyelim. O bebeği görelim mi dersiniz, ne dersiniz? Hadi hadi görelim, hadi görelim. Bakın burada kim var? Bak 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 bak. Yoda. Ablalarına selam söyle. Hadi merhaba dede. Ay Yoda tamam tamam tamam. Çıkmak istiyor. Çıkalım hadi. Dün akşam hayatımıza yeni bir canlı katıldı. Dün akşam ilk saatler olduğu için çok çekemedim aslında. Çekmeye çalıştım fakat çok acemice oldu. Bugün sıfırdan tekrardan başlıyorum ve bugün veterinere gideceğiz. Köpeğin eski sahibinden kalma kimliği vardı. Onu değiştireceğiz. Kendimize geçireceğiz yani. Ondan sonra aşılarını yapacağız ve evde oturacağız. Birkaç gün boyunca aşıdan sonra evde oturuyoruz çünkü. Bugün teyzesiyle tanışacak. Teyzesi dediğimde ilk ay bunları vloglamaya çalışacağım olduğunca. Dün çünkü çok kötü bir iş çıkarmışım heyecandan. Al ya da kız al al. Aferin, aferin. Çok heyecanlıyım, o yüzden umarım ortaya iyi bir iş çıkarabilirim. Yani kötü bir iş çıkarırsam beni gerçekten affedin. Ama bunu sizle olabildiğince paylaşmaya çalışacağım. Yoda burada durmayı pek sevmediği için kaçıyor ama merak etmeyin, zaten tüm gün boyunca Yoda ile birlikte olacağız. O yüzden onu da bol bol göreceğiz. Hadi gel veterinere gidelim, veterinere gidelim. Yoda. Şimdi veterinere gidiyoruz, geleceğiz. Çıkacağız şimdi, hadi gel. Gel gel gel. Yeni karnesini yaptırdık. Artık sahibi biziz resmi olarak. Veterinerde inanılmaz akıllı durdu ya. İnanamazsınız. Tırnaklarını kestik. Aşısını yaptırdık. Dış parazitini yaptırdık. Sanki 40 yıldır bizimleymiş gibi daha dün geldi. Teyzesi gelecek şimdi. Teyzesiyle tanışacaklar.
Teyzesi geldi. İlkay geldi. Şimdi tanışacağız. Tanışacaklar. Hadi gir.
Yodiş. Yodiş. Mıncıramıyorum.
Göbeğini mıncır. Göbeği çıplak. Göbeği çok güzel. Göbeği çok güzel.
<laughs> Çok tatlısın sen. Çok tatlısın sen. <laughs> Bu sana.
Oha! Oha, çok havalı. Teşekkür ederim. Ay çok güzel kokuyor. Şey kokuyor.
Satsuma.
Yok lan. Bir şeker vardı okulda, bir şeker.
Bakayım.
Hatırlıyor musun? Okulda tofita yiyorduk. Onun portakal.
Evet.
Aynı o kokuyor.
<laughs> Bakıyorum.
Bakın bana satsumalı sabun almış canım arkadaşım. İşte arkadaş gibi arkadaş. Böyle arkadaşlar edin. Yoda.
Tamam, beni yakalayabilirsin. Hadi oğlum hadi.
Oğlum bu kızım kızım.
<laughs> Tamam.
Normalde saf Fransız buldogların kuyruğu olmaz. Çok kısa olur yani. Bunun kuyruğu var ve kardeşlerinin hiçbirinde kuyruk yokmuş. Bir tek bunda varmış. O yüzden bunu kimse beğenmemiş herhalde. Öyle tek duruyordu orada. Tek kalmış ve onu da biz sahiplendik, değil mi?
Evet, hov hov. <laughs>
İşte artık bundan sonra videolarımda hep Yoda'yı göreceksiniz.
Bir bakın şimdi size bir şey anlatacağım. Şu köpek ya. Şurasında bir yeri var, tamam mı? Orası böyle o bir dokunuyorsun bir dokunuyorsun, çok iyi bir şey böyle. Uzun zaman sonra teyzelik duygusu yaşıyorum. Çünkü Boston'da vardı ama yani Boston'dan çok gel. Gel gel. Gel, yabancı yok. Boston'da vardı ama şimdi biz Boston'a bu kadar yakınlaşmamıştık. Çünkü Boston bir kere yaşlıydı. O yüzden çok fazla böyle hareket halinde değildi. Ama burada böyle kıpır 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 böyle. <laughs> Görüyorsunuz zaten nasıl kıpır kıpır olduğunu. <laughs>
Evet, Yoda ile ilgili daha bu kadar çünkü 24 saat bile olmadı bize geleli. Eğer Yoda ile ilgili sormak istediğiniz soru olursa ya da Yoda ile çekmemizi istediğiniz videolar olursa mutlaka söyleyin, biz Yoda ile seve seve çekeriz, değil mi? Yoda ile tanıştınız siz de, sizi de Yoda ile tanıştırdık. Bundan sonra zaten büyük ihtimal oynayıp oynayıp duracağız. Çok da önemli gelişmeler olmaz.
Doğru.
Hadi bay bay de. Bay bay de teyzesi. Niye demiyorsun? Ayıp ettin.
<laughs> Size mi ben yolu anladım. Görüşürüz.
Allah Allah. Doktor.